Oyuncu Merceği'nden herkese merhaba. Bugün Onedio testlerini çözeceğiz. Ee, ilk iki video, bu üçüncü bölüm olacak. İlk iki, iki, e, bölüm harbiden güzel olmuş. Güzel e, şeyler, yorumlar falan alıyorum. Teşekkür ederim beğendiğiniz için. Ee, yine üç tane test çözeceğiz. Ee, böyle değişik kafamıza göre <laughs> cevaplar falan vereceğiz. Bakalım ilk testimizin adı ne? İlk testimizin adı senin ruhun hangi dondurma tadında diye. Hadi başlayalım. Ee, diyor ki hadi gel ilk önce eskilere gidelim. Sen küçükken su oyunlarından hangisine bayılırdın diyor. Ha, su, <laughs> su, su diye okudum ya. Şuymuş. Şu oyunlardan hangisine bayılırdın demiş. Ee, İstop, uzun eşek, körebe, saklambaç, yakar top. Valla şu ikisinin arasında gidiyorum da. Valla ne yalan söyleyeyim, seksek oynadım yani hiç. Şey yapamam. Hiç yok oynamadım işte, kız oyunu gibi. Öyle değil. Çok eğlenceli bir oyun. İkisinin arasında gidiyorum da en çok bunu oynadım yani. Peki bu aralar ruh hali nasıl diyor. Yaz geldi kıpır kıpırım ya ben ya ben bu sıcak havaları hiç sevmiyorum. Ya ben bu sıcak havaları hiç sevmiyorum. İçim bunalıyor diyor. Yeni aşık oldum. Keyfim inanılmaz yerinde. Şu iki, ikincisini diyemem zaten. Bu sıcaklardan dolayı. Zaten yaşadığı yerde e, yani Ereğli'de zaten çok sıcak. Bir de artı e, bir, bir ay sonra filan zaten Alanya'ya gideceğim. Orada daha beter sıcak var. Düşünün. Yeni aşık oldum. Keyfim inanılmaz. Bunu geç. Sevgilimden <laughs> ayrıldım. Çöküşlerdeyim diye. Geç. Finaller var. Ya nasıl iyi olalım diyor. Bununla geç. Sanki vizeler olunca da bir şey değişiyormuş gibi. Ben bilemedim ya. Dengesizim beni bir ben bir iyi bir kötü diyor. Yani en mantıklısı bu. Yaz geldi kıpır kıpırım. Ee, peki diyelim ki çok acil yetiştirmen gereken bir iş var. Bu durumda şu aşağıdaki hangisinin gibi olursun?
<laughs> Şu tiplere ya. Yok, bu kadar heyecanlı olmam da. Bu kadar hani böyle gevşek de olmam, salmış kendine. Yok, bu da olmaz. Ee, şuradan başlayalım. Bu ha, niye acil şeyi de böyle hemen telaşlanayım, ağlayayım. Şu ikisinden biri. Hemen şey yaparım yani. İşimi yaptığım için. Bu. Eh, yaz dedik, senin için yazın şu üçlemelerinden hangisi vazgeçilmezdir diye. Deniz, kum, güneş, karpuz, peynir, ekmek, deniz, midye, bira, <laughs> rakı, kavun, peynir. Ee, yok be yani. Şu ikisinden biri. Ee, ne olabilir? Karpuz, peynir. Ya deniz, kum, güneş. Daha mantıklı yani. Şeye, karpuz, peynir, ekmeği hani bir şekilde bulursun. Ama hani yaz bitti mi bir daha deniz, kum, güneşi şey yapamaz. Yaz dedik, dondurma dedik. Peki senin en sevdiğin lezzet şunlardan hangisi? Ola ki. Bol köpüklü bir ayran, bol sulu bir karpuz, bol acılı bir <laughs> kebap, buz gibi bir limonata. Limonata. Ee, karpuz ya. Çünkü her zaman bulunacak bir şey değil. Peki ya tatil sence hangisi en güzel tatil? Beş yıldız otel, yurt dışı, kamp, yazlık, festival, kültür. Ee, ya şunu seçerim. Çünkü her zaman bir otelde kalmayı isterim. Ya da festival. Çünkü böyle ah, coşun. Yeni insanlar işte bilmem ne.
Ha, yanda test gördüm de şaşırdım biraz. Ee, burada insanlar coşku, müzik filan derken zaten hemen şey geçer. Bunlar benim için iyi değil. Yani tabii şu da olur da zaten yaz, yazlık bir yerde kalıyorum. Ee, beş yıldızlı otel, festival, festival diyelim. Peki diyelim ki büyük ikramiye sana çıktı, ne yaparsın diyor. Yatırım yaparım. Hiç bitmeyecek bir tatil yaparım. İhtiyacı olanlara yardım ederim. Tabii bir kısmını kendi işimi kurarım. Tabii ki yani mantıksal. Yani yatırım yaparsan ne bileyim bir gün bir şeyde harcarsın, şey yapar. Ya da bir, bir şey alırsın, biter yani. Hiç bitmeye bir, yani sıkılırsın bir süre sonra. Hadi bir ay yat tatilini. Yine sıkılırsın. İhtiyacı olanlara yardım ederim. Bu kesinlikle olmalı zaten de. Bir kısmını yani hepsini değil. Kendine de <laughs> ayırmalısın. Ee, bu zaten olmalı. Kendi işini kurarsan şunların hepsini her zaman yapabilirsin yani. Çünkü kendi işini kurdun mu zaten bir para şeyi hazırlıyorsun, mekanizması hazırlıyorsun, hop o çark hemen e, dönüyor ve sen, sen oradan zaten kazanıyorsun. Kazandığın için şu üçünden hepsini yapabilirsin. O yüzden bu mantıksal yani. Son olarak şunlardan hangisi anlık keyfini kaçır? Şu birinci neymiş? Bir şeyler anlatırken sözüm kesilmesi benim keyfim hiç kas- kaçmaz ki. Önemli bir şey konuşuyor. Bunu geç. Dört gözle beklediğim plan için ekilmek. Yok. Yani kesinlikle bu yüzde bir milyon bu yani. Bir şeyler anlatırken sözümün kesilmesi. Aha ne çıktı? İşte bu. Öyle bir testi öyle bir çözmüşüm ki tam kendi e, düşüncelerime, fikirlerime, kendi hissettiklerime göre çözmüşüm. Harbiden bu yani, hani çikolatalı dondurma. Yani çikolatalı ve kakaolu ne varsa hepsi gelsin buraya. <laughs> Hepsini yerim. Diyor ki senin ruhun çikolatanın verdiği enerji gibi kıpır kıpır. Senin olduğun yerde eğlenmemek imkansız. Girdiğin her yerde, her ortamda eğlencen ve hiç bitmeyen enerjinle anılıyorsun.
İnsanlar senin yanından bir dakika bile ayrılmak istemiyor. Ruhunun enerjisi resmen sana da yansımış. Bir insan bu kadar mı yerinde duramaz? Bu kadar mı hareketli ve sosyal ol arkadaş? Tanımadığın bilmediğin yok resmen diyor. Şu sosyallik şeyini silsek gerisi doğru. Çünkü sosyal değilim. Yani tam şeyde çıktı. İyi çıktı. Diğer testimize geçelim. Ve şimdiki testimiz hayatında her yıl altmış ekstra günün olsa ne yapmalısın diyor. Eh, başlayalım. İlk olarak kendine en iyi hissettiğin hava durumunu seçmeni istiyoruz. Karlı, parçalı bulutlu, fırtınalı, sisli, güneşli, yağmurlu. Ee, şu diğerleri çok kötü bana göre de. Şu gayet iyi. Şunlar yani. Ee, yağmurlu da olabilir. Güneşli de olabilir. Yani bazı yerlerde zaten hani ya ruh şeyine göre yağmurlu isterim de. Yani güneş varken neden yağmur? Güneşli tabii. Ee, bir de kendine en çok yakıştırdığın tarzı. Ulan erkeğiz kız şeyi çıkıyor ya. Böyle vaziyetin neyse. Ben bunların hangisini kendime yakıştırayım ya? Hiç bilemedim. Şunu seçeyim bari. Şimdi bu hayatta en nefret ettiğin insan tipini söyle. Arkamdan konuşanlar, güzelliğimi kıskananlar, durmadan kendini övenler, hedefi olmayanlar, yiyip yiyip kilo <laughs> almayanlar. Ee, zaten en sondaki benim yani, yiyorum yiyorum. Allah'a şükür bir şey yok. He- hedefi olmayanlar, durmadan kendini övenler, güzelliğimi kıskananlar. Bu şey sanki şeye, kızlara göre hazırlanmış gibi test. Ee, durmadan. Ya şu ikisinde gidip geliyorum da durmadan kendini övenler.
Hedefi olmayanlar. Yani hedefi olmayanlar yani bo- zaten onları görürsünüz, boş boş takılır. Hiç bir şey yoktur yani. Böyle devam edelim hadi. Kendini sosyal mi yoksa kendine yeten olarak mı tanımlarsın diyor. Sosyal, kendine yeten, ikisinin arasında. Yok. Şey değil. Sosyal değil. İkisinin arasında desek bir oradan bir oradan. Yani kendine yeteni tek başına işaretlemek isterdim de. Ee, ikisinin arasında desek. Yani çok asosyal değilim ama. Ee, kendine yeten diyeyim ya. Peki sence hayat nedir diyor. Eğlenmek, üretmek, öğret, öğrenmek, denemek, kaçmak, sevmek. Şu ikisini at zaten. Üretmeyi de at. Yani bu da çok şairane yani. Sevmek, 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 sevmek. Şey, öyle olmaz tabi. Ee, öğrenmek, eğlenmek. Ha, neye göre, kime göre yani. Bir, test nedir? İki, nasıl çözülür? Onun gibi. Yani o şu an o duruma düştüm yani. Ya da şunu eledik ya, yeniden şey yapalım. Ekleyelim. Eğlenmek, üretmek, öğrenmek. Ee, ne olabilir ya? Çok kararsız kaldım. İlk aklıma hani eğlenmek geldi de. Hani çok da boş olmamak lazım. Hani şunlardan e, ikisi olaydı çok iyi olurdu. Hani eğlenmek, üretmek olaydı iyi olurdu. Öğrenmek diyelim. Çünkü öğrendikten sonra zaten eğlenirsin. Peki içini huzurla dolduran, seni inanılmaz mutlu eden yer neresi? Orman derinliklerine. <laughs> Şu dans pistine bakın. Kütüphane, spor salonu, hiç gitmediğim yeni yerler, ofis.
Hiç gitmediğim yeni yerler diyeyim ya. Şunların hepsi çok manyakça. Yıllar geçse de bazı aşklar hiç unutulmaz. Peki sen sevmeyi hangilerinden öğrendin? Ee, Eyşan Ezel geç. Bihter bunları da geç. Mira ay, Ayşegül bunları da geç. Şu ikisi olabilir. Ama tabii ki mizah açısından bakacağım, eğlence açısından. Tabii ki bunlar. Leyla ile Mecnun. Efsane. Son olarak dünyaya bir daha gelsen nasıl birisi olmak istersin? Hiç hastalanmayan, maceradan kaçınmayan, her spora yeteneği olan, hiç yorulmayan, her zaman öğrenmeye açık. Valla her spora yeteneği olandır. Kamp yapmalısın dedi. Hiç yani benimle alakası olmayan bir cevap çıktı. Ee, diyor ki sen doğayla iç içe olmayı seven, kendini yeşilliklerin arasına atınca huzura doyan ve kesinlikle maceraya, macerayı seven bir insansın. Bu yüzden de kesinlikle o ekstra altmış günün doğanın koynunda kamp yaparak geçirmelisin diyor. Ruhun huzura, vücudunda oksijene doyduğun zaman hiçbir sıkıntı kalmayacak, göreceksin. Peki neden mi altmış gün? Çünkü ortalama her ay beş gün. Bunlar kıza göre mi yapılmış ya? Yani bayanlara göre mi yapılmış, kızlara göre mi yapılmış? Ne yazıyor şuna bakın. Çünkü ortalama her ay beş gün regl olduğumuzu düşünürsek diyor. Her yıl altmış gün regl olduğumuz için kendimizi kısıtlamak zorunda olduğumuzu sanıyoruz. Fakat yeni... Ya üf, iyice saçmaladı ya. Yeter bu kadar. Devamını şöyle durdurayım da siz şey okuyun. Gülersiniz belki. Şuna bakın ya. Neyse ben okuyayım. Fakat yeni Kotex sana bu kaybettiğin altmış günü geri veriyor. Sana da güzel kampının tadını çıkarmak kalıyor. Bu ne ya? Arkadaş neye geldik? Neye uğradık ya? Neyse diğer testimize geçelim. Evet, diğer testimize hoş geldiniz. Bu testimiz efsane. Yani bunu zaten hani şeyler bilir. doksan beş ya da doksan, e, doğumlular falan bilir. E, bakalım ben ne kadar biliyorum. Onu çözeceğim. İ-, iki binler. Ya testin adı bu iki binler testinden kaç puan alacaksın? iki binler unutulmaz günlerde hepimizin gözlemle andığı o günlerden bir test yaptık demiş. Oyunlardan hangisi efsane telefon Nokia otuz üç onda bulunmak, bulunmazdı diyor.
Şu bulunurdu. Bu zaten bulunurdu. Bu da bulunurdu ama oynayamazdım. Bunun yani anlamı ne? Ne yapıyor? Hiç bilemezdim. Sadece bir el karşı tarafa gidiyor. Sonra geri geliyor. Bilmem bir şeyler yapıyor. Stack attack tabi. Az mı C D yazdırdık? O C D'leri filmler, M P üçler yükledik. Peki bunun için hangi programı kullanıyorduk? Picasa. Hmm, şunun ne işe yaradığını daha yeni öğreniyorum desem size. Ya o kadar bilgisayarla ilgili ilgileniyorum ama hiç bunun ne olduğunu çözememiştim. Demek C D'ye şey dosya yazma programıymış. Yonca, bunu da duymadım. Ee, tabii ki Nero. Ben her zaman Nero'yu kullanıyorum. Program demişken başımızı virüsleriyle belada olan en çok kullandığımız müzik indirme programı hangisiydi? Kim? Şey, LimeWire. Ben de çok kullanıyordum bunu, LimeWire. Ama yani sağlam da yani öyle şey yapmayın. Hoşlanılan kişi çevrimçi olduğunda çevrimçi olduğumuz ne dinliyorsun özelliğiyle mesajlar verdiğimiz uygulamanın logosu hangisiydi? Tabii ki I, I C Q Messenger. Şaka yaptım tabii. Öyle değil. Yani bunu hatırlamayanın kalbi kurusun yani. <laughs> Bunlardan hiçbiri değil. Messenger. Ya onun bir havası vardı ya. Böyle ya şarkıyla gönderme yapıyorduk. Ee, ya da hani, e, millet merak eder, açar dinler diye biz de şarkı açıp dinliyorduk. Ben genelde hani o özelliği sevdiğim için kullanıyordum. Böyle ne dinliyorsun tak orada yazıyordu filan. Değişik değişik me- Messenger'ın şeyler oluyordu. Ee, sözleri oluyordu böyle tırnaklı mırnaklı. Tırnak içinde bilmem ne yazıyorlardı. Çok değişikti, sonradan gitti tabi. Hep Outlook oldu. Ee, peki iki binlerde vizyona giren filmlerden hangisi tüm zamanların gişe hasılatı rekorunu kırmıştır? iki binlerde. iki binlerde. Şey, ee, Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü, Karayip Korsanı Dünyanın Sonu, Harry Potter ve Felsefe Taşı, Avatar.
Bence Harry yok. Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü. Bu daha kırmıştır ya. Ha, Avatar mı? O da doğru ya. Avatar. Bir sürü şey aldıydı. Ödül aldıydı. Resimdeki oyuncak sana bir şey ifade ediyor mu? Etmez mi? Bunun en iyisini almak için o kadar pa- para veriyordum yani. Hatta bir kere aldıydım şöyle güzelinden. Ya şeye koyarsınız, siniye koyarsınız. Çekersiniz böyle tak döner orada. Ya da şeye, eee L, leğene koyarsınız. Çeviriyorsunuz ya. Bir leğene alır oynarsınız böyle. Çok güzel oluyor. Ben bunu çok yaptım çünkü. Şöyle leğeni hafif şey böyle oval çizgilerle şey yaparsanız, çevirirseniz o şeyi hala dönmeye devam eder bir bilet. Tabi arkadaşlarımızla da şey yapıyorduk. Kapıştırıyorduk. Onlar da sahaları vardı. Bir atıyorduk. Çok hani eğleniyorduk yani. Kendimizi yani oradaki e, karakterler gibi olduğum, olduğumuz bile şey varsayıyorduk yani. İşte şu an karakterlerin ismini unuttum da. Yani şunu din bunu şey yapmayan ya yeni nesildir ya da ne bileyim yani. Daha mağaradan çıkmamıştır yani. Hangisi iki binlerde her akşamüstü ülkece başına geçip izlediğimiz dizilerden biri değildi? Marimar, Vahşi Güzel, Rosalinda. Ya bunu ben de bilmiyorum. Ama hani duyduklarıma göre şey yapacağım. Bu çok izleniyormuş Rosalinda. Vahşi Güzel, Marimar. Bir kere yabancıysa o zamanlarda ee, bence Vahşi Güzel. Aa, Marimar'mış. Hadi ya. iki bin iki Dünya Kupası'nda üçüncü olan milli takımımızda en erken Dünya Kupası golünü atarak tarihe geçen oyuncu. Tabii ki Hakan Şükür. iki bin üçteki birincilikten sonra daha çok ilgi gösterdiğimiz Eurovision'a hangisi iki binlerde katılmamıştır? Bu ne lan?
Can Bonomo bence. Evet, Can Bonomo'ymuş. Ee, bunun ne olduğu hakkında bir fikrim var mı? Film şeyi. Ha, Ayşe diyorduk biz buna. Film şeyleri bunlar. Ee, film neydi onun ismi? Ya da video ee, formatının ismi yani, neyse. Formatı demeyelim de işte onun bilgisayarın adlandırdığı bir şey işte, neyse. Abi Ayşe diyorduk biz buna. E, tabii ki hatırladım. Müptelası olduğumuz programlardan hangisi iki binler öncesi yayına başlamıştır? Biri Bizi Gözetliyor, Popstar, Akademi Türkiye, Gelinim Olur Musun, Türkiye'nin Yıldızı, Televole. Valla şu ikisinde gidiyorum da e, Televole diyeceğim. Evet, doğruymuş. Televoleymiş. Efsane dizi Kurtlar Vadisi'nde öldükten sonra ülkemizde gıyabi cenaze namazları kılınan karakter hangisiydi? Yani normalde ilk başlarını izlerdim. Kanal D'ye e, geçtikten sonra yarısını mı izledim? Ne sonra bıraktım zaten şeye. Hani kötü bir senaryoya mı döndü artık? Benim sevmediğim bir şey noktaya geldi. Yani Süleyman Çakır. E, o zaman Twitter mizah falan yoktu. Grafiği iki bin izlerdik. Peki program hangi kanalda yayınlanıyordu? Ee, Valla bir Grafiği iki bini biliyorum da Kanal D miydi ya? T R T bir miydi? Sine beş diyeyim. Kanal D'ymiş. Hay ne bileyim, Grafiği iki binin e, o sarı yazısıyla Sine beşin oradaki beş hani uyumlu olur dedim. Kanal D'ymiş. Peki Petek Dinçöz'ün efsane klibiyle akıllara kazınan şarkı nedir? Şu tabi. Şuna bakın. Hey Allah. Son olarak resimdekilerden hangi, herhangi bir tanesini kullandın mı? Ee, şunu kullandım. Evet diyelim. Ne diyor? seksen üç. iki binler testimizden aldığım puan seksen üç. Biraz zor sorular vardı. Kabul. Onlar hariç hatırlanması gereken her şeyi hatırlayıp doğru yanıttan iki binlere bağlılığın yadırganamaz. O günler hepimizin en güzel günleriydi. Evet. Testi çözerken çokça duygulanman bu sebepten sen, evet, çok duygulandım.
Sen bu testimizden başarılı oldun. Arkadaşlarını paylaş bakalım onların sonuç alacak. Neyse. Yani iyi, seksen üç aldık. Bu bölümlük bu kadar olsun. üç tane test çözdük. Ee, biri hani yazla ilgili şey yapayım. Böyle hani hazır yazınken içimizi böyle serin tutan bir test çözeyim dedim. Ee, dondurma ile ilgili şey yaptık. Çikolatalı dondurma çıktı. Bunu çözdük. Ee, bir erkek olarak girdik teste ama, e, bayan ve kız şeyi test çıktı. Yani sonuçta da siz gördünüz. Ama sonuç hani şey kamp yapmalısın diye çıktı. Ee, sonra da bu iki binler testinden kaç puan alacaksın dedi. Ya bunu da neden çözdüm? Böyle bir geçmişe gidelim. Hani benim yaşımda olanlar varsa bir geçmişe götüreyim dedim. Ee, onları hatırlayalım, böyle bir mutlu olalım dedim. O yüzden bunu çözdüm. Ee, e, bakalım ya bakalım ne? seksen üç puan aldık. Bence iyi. Zaten, e, alttaki yazıda da iyi olduğumuzu söylediler. Güzel testler çözdük. Eğlenceli testler çözdük. Çok coşmasak bile böyle içimizde coştuk. Tabii hareketli biriyim ya, ne test de öyle söylüyor. Ee, kanalıma ve videoma geldiğin için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. İyi günler, iyi oyunlar.
Hey merhaba. Buraya tıklayarak önceki videoma gidebilirsin ve buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Yeni videolar için takipte kal.